Eslem, burası neresi?
Dükkan.
Kimin dükkanı?
Babamın ve annemin ve ustaların.
Annen ve babanın ne iş yaptığını biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Atölye işleri yapıyorlar.
Sen kaç yaşındasın?
Beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Büyüyünce ne olacaksın?
Bolacı.
<laughs> Balo değil, bale.
Bola. Bale kursuna gideceğim. Onu yapacağım.
Hmm, peki şu anda ne yapıyorsun?
Seni döndürüyorum. Şimdi zeytini, zeytini hamur için.
Peki ya neden? Zeytin kim peki, bize tanıtır mısın?
İşte kucağında simsiyah kara kedi gibi.
Hmm, seviyor musun kedileri?
Evet.
Kedi mi seviyor?
Tıpkı benim saçım gibi kara ya.
Kedi mi seviyorsun, hayvan mı?
Hayvandan kedi. Bütün hayvanları, bütün kedilere, bütün köpekleri.
Hmm. Peki bize biraz kendini tanıtır mısın?
Benim adım Eslem. Ve kediye bakıyor. Ne tatlı.
Kaç tane arkadaşın var okulda?
Bir sürü.
En çok hangisini seviyorsun?
Elma, Emir, Toprak, Emir Görgen, Bozan Alperen.
Sen de hep erkekleri seviyorsun.
Evet, bu hepsi çok tatlı.
<laughs> Olmaz. İzin vermiyorum.
Ben yiyeceğim.
Vay be.
Ama
Neden Baha?
çünkü Bahar'ı çok seviyorum. Bazen de kızıyor.
Trip, trip mi atıyorsun Baha'ya?
Ya bilmiyorum. Yok, yapamıyorum.
Eslem neredesin?
Güzel.
Eslem. Peki tamam, döndürme bırak ve biraz sohbet edelim seninle, olur mu?
Olur.
Geç karşıma. Al kedini ve geç karşıma.
Alalım.
Bize anlatmak istediğin şeyler var mı?
Var.
Ne gibi?
Kedilerle oynamak.
Hmm. Arkadaşlarına görüşürüz deyip seni seviyorum der misin?
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki videomuz ne zaman çekilecek?
Şimdi.
Hmm, o zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. Güzel oldu.